Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber en sevdiğim kreatörlerin kombinlerini kendime uyarlayacağım. Umarım onlar da bu videoyu izlerler. <laughs> Yani izlerlerse çok mutlu olurum. O zaman abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce birçoğunuzun bayıldığı, sevdiği, tanıdığı klasik Özgüç TV'den başlıyorum. Özgüç TV'nin suratı bende bir dakika var mı? Varmış evet. Ama ben suratlarını kullanmayacağım. Böyle saç falan kullanacağım. Bu arada yeni yıl için hazırlık yapmıştım. Bu da saçıydı. Ben bu saçı kullanıyor. Bir de Sky'ın saçını kullanıyor da ben bunu daha çok seviyorum. Zaten bu da benim klasik saçım. Çok benziyormuşuz. Zevklerimiz aynı. Özgücüm. Şimdi onun giydiği üst Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Ama o üst bende yok. Şimdi o bunu giyer. Bunu giyer. Bunları giyer mesela. Ama özellikle bunu giyer gibi geldi. Ve bunu ben bayılıyorum. Çok güzel bir üst bence arkadaşlar. Birçok kişi sevmiyor ama. Şunu bunu mu giyeyim? Bakın üstümde olanı bunu mu giyeyim? O kadar da gösterdim ki yani dibinize girdim. <laughs> Şu var bir de. Ama bu daha güzel. Ve Özgüç TV bunu daha önce kullanıyordu. Evet bunu giyeceğim. Özgüç TV'nin altı bende var. Ve yakışır. Benim de yine bayıldığım bir alt. Evet bu. Bir dakika şapka takıyor muydu? Evet. Şimdi en büyük... Tabii ki takıyordu ya. Doğru takıyordu. Nerede bu? Nerede? Arkadaşlar Özgüç TV'nin şapkası yok. Ben çizeyim. Neyse şöyle bir tane şöyle şöyle şöyle. <laughs> Şaka bir yana bende var mı ya? Yok. Neredesin? Ha burada. Tamam bu olsun. Bu arada kendime uyarlıyorum. Dediğim gibi yani aynısını yapmak zorunda değilim. Küpelerimiz de aynı. Her şeyimiz de aynı çıktı. Ve eldiven takıyordu evet. Ha, şunu takıyordu. Ve bu eldiven harika bir eldiven. Duruşu yoktu. Duruş yok. Ha, en büyük yere geldik. Özgüç TV'nin ayakkabısı. Özgüç TV'nin ayakkabısı bende var mı? Var sanırım değil mi? Ama tak giymeyeceğim. Ne olsun biliyor musunuz? Şimdi kendimi uyarlayacağım için ayakkabısını aynı yapmak istemiyorum. Çok aynı oldu çünkü. Bir tek üstü aynı olmadı ve suratı aynı olmadı. O zaman ayakkabının Nimda'nın ayakkabısı olsun, acayip yakıştı çünkü. Vay çok güzel.
Bakalım. Bu güzel. Hı. Bu olsun. Tamam. Özgüç TV gözlük takıyor muydu? Takmıyor tabii ki ya. Sonra Özgüç TV'nin çantası var mıydı? Yoktu değil mi? Yok hayır. Tamam, Özgüç TV böyle oldu. Elmasım gitti yalnız. Ha neyse, elmasım çok az gitmedi. Arkadaşlar Özgüç TV böyle oldu. Kaydedeyim mi ben bunu? Bir dakika. Nereye kaydedeyim? Buna kaydedeyim. Annem yapmıştı. Tamam arkadaşlar, Özgüç TV böyle oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman ikinci kreatörümüze geçelim. Arkadaşlar ikinci kreatörümüz Maya PKX'te. Onu da zaten biliyorsunuz. O da Özgüç TV kanalından. Ben de bayılıyorum. Maya'yı çok seviyorum. Çok tatlı çünkü. Onun suratını yapmak istiyorum bu arada. Çünkü benim kendi suratım ay çok kötü. Şu suratın şeyliğine pembe. Arkadaşlar şeyimiz de pembe bakın. Kalem de pembe. Şuraya Maya yazacağım. Bir dakika, yazamıyor muyum ya? Kalemim gitmiş, o yüzden yazamıyormuşum. Ma ya kalp hashtag 0 0 0. Çok güzel oldu. Bravo bana. Şimdi bu da mesela çok tatlı. Onun saçı bu olsun. Bunu zaten bir ara kullanmıştım. Yani takip edenler biliyordur. Ben burada Maya'yı direkt yapacağım. Direkt Maya olacak. Ben Maya'yı prenses halini mi yapsam ki? Ben Maya'yı prenses yapmayacağım, yok. Ama prenses. Çık prenses. Çık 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 prenses. Şimdi ayakkabısını ben ya Maya uyarlayamadım. Ama Maya çok tatlı. Onu da biraz uyarlamam gerekiyor. Çok aynısı oldu çünkü. Ten rengim böyle kalsın ya. Çünkü Maya klasik yani. Ten rengim böyle kalsın da suratım yani normal suratım olsun. Hiç yakışmadı bu arada. Maya, eğer bu videoyu izliyorsan pardon, çok özür dilerim. Seni böyle yapmak hiç istemezdim. <laughs> Ben çok güzel bir şey geldi. Uyarlayacağım. Gerçekten uyarlayacağım. Bakın şimdi. Bakın bir dakika. Tamam. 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 Bu olsun. Bu tamam. Ten rengim beyaz olacak. Saçım da şu olacak bakın.
Çok güzel olmadı mı? Bir şey söyleyeceğim. Acayip harika oldu. Ben bunu zaten yapmışım aslında. Neyse. Arkadaşlar Maya böyle oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ay şey diyecektim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın diyecektim bir an. Otomatik <laughs> olarak videodayım ya. Arkadaşlar Maya böyle oldu. Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Üçüncü kreatörümüze geçelim. Evet, üçüncü kreatörümüz daha yeni kreatör olan ama çok uzun zamandır takipçisi olduğum biri. İstanbul PKX'de. Onun suratı bende arkadaşlar yok. O yüzden ben kendi suratımı yapacağım. Onun saçı burada, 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 burada. Bir dakika, nerede? Ha, benim yeni yıl için kullandığım saç nerede? Arkadaşlar. Azmin. Ben ne alıyor musunuz ya? Ha burada, tamam. Ay çok korktum ya. Sarıydı değil mi? Evet, sarı. Şimdi ne giyiyordu üstüne? Hop dirik. Tamam. İstanbul PKX'de'yi yani normal yapacağım biraz. Bu muydu giyiyordu? Ne giyiyordu altına? Görürsem aklıma gelir. Bunu mu? Buydu değil mi herhalde? Hayır. Bir dakika, bu değildi. Buydu, bu tamam. Bu. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum ya. Kafasına bir şey takıyor muydu? Takmıyordu. Ben takmıyor diye hatırlıyorum. Bu arada çok güzelmiş kombine. O da bu videoyu izlesin çünkü ben onu çok seviyorum. Küpelerini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ha, küpeleri şuydu değil mi? Tamam. Ay, benim bu arada kreatörlerle tarzımın benzerlik yalnız. Ayakkabılarını kendime biraz uyarlamak istiyorum. Çok da hatırlamıyorum çünkü. Ayakkabıları ben ne seçeceğim biliyor musunuz? Bir tane ayakkabı vardı, onu seçeceğim. Bu değil, hayır. Nim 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 nim. Nerede kız o ayakkabı? Altlarda mıydı? Herhalde. Nerede ya? Ha tamam. Tamam, buldum bu. Zaten bunu mu giyiyordu ya? Unuttum. Onun sakızı vardı değil mi? Vardı. Arkadaşlar gözlük takmıyordu diye biliyorum. Çünkü bayılıyorum ben ona. Ya sırtına ne takıyordu? Takmıyordu bir şey. Takmıyordu değil mi? Bunu mu takıyordu? Bunu mu takıyordu? Bunu mu takıyordu? Bunu mu takıyordu? Azıcık abartmak istedim de abartılacak, bunu mu takıyordu? <laughs> Neyse, bir şey takmıyordu. Ben bunu kendime göre böyle uyarladım. Aslında çok da bir değişiklik olmadı. Bir tek. Şu bir inebilir miyim ya? Çok sinirim bozuldu şurada oturmaktan. Surat şey. Bir de ayakkabı.
Bu böyle oldu. Çok farklılık olmadı ama neyse, güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınıza teker teker bakıyorum ha. Her ay bakıyorum her videoma. O zaman dördüncü kreatörümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki kreatörümüz Moonlight PKX'de. Bir dakika. Arkadaşlar, burada bir Özgüç TV çakması var. Ve bu çakma bana bir şey hatırlattı. Özgüç TV'nin silahları vardı. Kılıçları burada. Bakın bunlar. Biz onları yapmadık. Ama ben onları sevmiyorum zaten. Neyse, biz kombinimizi yapmaya geçelim. Şimdi onun suratını ben çok kullanıyordum. Bu. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Saç olarak Moonlight daha çok ne takıyor arkadaşlar? Bir dakika, bakabilir miyim bir? Hadi hadi, nerede Moonlight? Bu tamam. Hatırladım arkadaşlar. Onu takmayacağım bu arada orada gördüğümü. Şunu takıyordu. Ben bunu hatırlıyorum. Nerede o saç? Keke, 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 keke. Beyazdı. Ben bu arada beyaz saç çok güzel. Moonlight daha çok ne giyiyordu biliyor musunuz? Böyle şeyler giymiyordu ya. Yok hayır, ne giyiyordu? Öf. <laughs> Tamam, bunu böyle şeyler giyiyordu. Bunu giyiyordu, bunu giyiyordu. Bunu çok fazla giyiyor. Tamam. Bakalım. Altına ne giyiyordu? Zırh altı çok giyiyordu değil mi? Ha şunu aklıma bir şey geldi. Şöyle yapsak olur mu? Bence böyle daha güzel olacak bakın. Üstüne gideyim pek hatırlamıyorum ama zaten kendim uyarlayacağım için. Altını çoğunlukla bunun giyiyor değil mi? Evet, bunu giyiyor. Üstüme ben bunu giyeceğim. Ayakkabı bir şey buldum. Bu değil, bir dakika. Nerede bu ayakkabı ya? Arkadaşlar PKX'de acayip değişti ya. Telefonundan oynayınca şunlar burada. Tabletten oynayınca onlar burada. Yani bilgisayardan oynayınca da yine tabletteki gibi burada. Gerçekten çok değişik şeyler var ya bu oyunda artık. Arkadaşlar PK işte gidiyor <laughs> desem. Neyse demeyeyim. Sonra gerçekten gidiyormuş. Ya Moonlight ayakkabı bulamadım. Ya tamam bu. Tamam, gözlük takmıyordu diye biliyorum. Sakızı yoktu kendime onu uyarladığım için. Ben bu arada sakız kullanmaktan vazgeçebilirim. Ama çok da seviyorum. Tamam, Moonlight böyle oldu. Aa, bir dakika. Ben diğerlerini kaydetmedim. Neyse, ben videodan sonra kaydederim. Sonra size gösteririm.
Arkadaşlar Moonlight böyle oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda belirtirseniz yine çok sevinirim. O zaman diğer kreatörümüze geçelim. Evet arkadaşlar, aslında Hera PKXD yapacaktım. Onu da çok seviyorum. Ama o zaten bana normalde de oyuna çok benzediği için Cerendirella'yı yapmaya karar verdim. Hemen başlayalım. Şimdi Cerendirella'nın suratı biliyorsunuz ki arkadaşlar, bir dakika ya. Bu. Bu arada ben gerçek hayatta kendimi yaparken suratıma eskiydi bayağı. Bakın şunu kullanmıştım. Nerede o ya? Oyundan kaldırılmış. Ha bu. Arkadaşlar bu benim suratıma hiç benzemiyor. Şu an fark ettim. Ya bu daha uyuyor. Bu. Benim suratım bile bu yani. Bu saç çok güzel bu arada ama ben kendi suratıma sapmam. Cerendirella'nın saçı bu. Ama ben bu saçı seviyorum ya. Bu olsun tamam. Neyse ne. İşte Cerendirella'nın üstü neydi arkadaşlar? Cerendirella'nın üstünü unuttum. Buydu değil mi? Tamam. Bu kalsın. Ama altını çok seviyorum. Altıma ya ay telefon düştü, bir dakika. Altına kendi uyarladığım bir şey de giyebilirim. Bu normalde. Ama altına ben kendim mi bir şey bulsaydım? Altıma ne koyayım biliyor musunuz? Bu kalsın. Şapka olarak onunkini takmayalım. Gerçi o ne takıyordu? Bir dakika ya. Unuttum. Ha bunu takıyordu değil mi? Yok hayır. Şunu takıyordu. Bir dakika. Hatırladım bu. Ama ben bunu takmak istemiyorum. Ben bunu sevmiyorum çünkü. Ben şapka... Ay çok güzel oldu bu arada. Bunu takmayacağım. Bunu da takmayacağım. Bunu da takmayacağım. Bu çok güzel oldu. Küpe bu arada bu... Ay bir şey soracağım. Bu küpe ne? Çok güzel. Ne ara geldi bu? Arkadaşlar şu küpenin güzelliğine bakar mısınız? O saç da şahane. Bir şey soracağım. Ne ara geldi bunlar? Göz kırpıyor. Bana niye haber vermiyorsunuz ya bunlar geliyor da? Neyse. Arkadaşlar o küpe olarak bunu takıyorum. Ben onu sevmediğim için onu takmayacağım. Arkadaşlar o eldiven takmıyor değil mi? Evet takmıyor. Ay ne sıkılmıştım ya ben.
Ayakkabı. Ayakkabı ya ne giyiyordu? Unuttum. Unutuyorum bazen. Şunu giyiyordu, hatırladım, tamam. Unutmamışım, bunu giyiyordu. Ama ben... Bir dakika ya, ben üstüme bunu giymek istemiyorum. Ben üstüme şunu giyeceğim. Aklımda bir şey var benim. Bunu giyebilirim. Bunu da giyebilirim. Bunu da giyebilirim. Pembiş bir şey arıyorum. Arkadaşlar ben üstüme bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Ben üstüme çünkü onun üstünü istemiyorum. Onun üstü şahane ama istemiyorum yani. Şahane, bayılıyorum. Bunu giyeceğim. Evet, bu eskiden kullanıyordu bunu. Evet, çok güzel. Ayakkabı olarak bunu giymek istedi canım. Canım nasıl isterse. Tamam, gözlük bu olsun. Ya da bu olsun. Bu gözlüğü takmayacağım ya. Ay, Cerendirella'nın tarzı benden daha güzel. Arkadaşlar iğrenç oldu ya bu. Tamam, ben Cerendirella'yı böyle yapacağım. Kulaklık bunu takacağım. Evet arkadaşlar, Cerendirella böyle oldu. Ceren abla ya, bir şey soracağım. Arkadaşlar ay düştüm. Korktum. Neredeymişim, AVM'deymişim. Onu bile bilmiyorum. Nereden nerede olduğumu. Arkadaşlar ya en güzeli şey yapmayın ama çaktırmayın da. En güzeli bence Cerendirella oldu. Arkadaşlar ben çok beğendim bunu. Ben bunu bir de kaydedebilir miyim? Nereye kaydederim bunu? Şuraya kaydederim. Özgüç TV'ni bozmak istemedim. Maya'nın yerine kaydedeceğim. Sonra ben tekrar yaparım o zaten. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, şimdi abone ol yazalım. Çok beğenmişsiniz çünkü. Ya abone ol diye yazmayacağım ya. Abone olun şeyi nasıldı? Unuttum. Şöyle bir tane beğenme işareti yapalım, tamam mı? Şöyle bir el olsun. Şöyle. Tamam. Ay çok güzel oldu. Tamam, bu böyle olsun. Sonra bir tane renk değiştirelim. Rengimiz ne renk olsun? Yeşil olsun. Yeşille bir tane şunu yapalım. Ne onun ismi? Bildirimleri açmak. Gerçi bu bir yeşil de çok iyi gözükmedi. Bir dakika, kırmızı olması, kırmızı da kötü gözüküyor. Sarı olsun, sarı olsun. Tamam, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Abone ol. Aa, gitti. Au. Ups. Subscribe. Arkadaşlar şöyle, tamam, eli yaptık, yine çok şahane oldu. Her zaman ben şahaneyim de zaten. Neyse bir susayım. Çok konuştum. Abone olmak da ne olsun biliyor musunuz? Abone olmak da Bu olmasın. Bunu arkadaşlar yokmuş gibi düşünün. Bir dakika, bunu bir kırmızıyla çarpılayım mı? Dep. Tamam. Bip. Efekt koyuyorlar ya. Ne yazsın biliyor musunuz? Abone olmanın rengi ne renkti? Ha, yıldız. Yıldızın rengi neydi? Abone olmanın değil. Arkadaşlar bir dakika. Aa, yine gitti ya. Sinirim bozuldu. Hepsini tek renkli yapacağım ya. Nerede bu siyah? Tamam. Tamam. Siyah. Sonra bu. Ay bu arada çok kötü oluyor bunlar. Sonra bu. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.